Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte futbol oynayacağız arkadaşlar. Part 1, Part 2, Part 3 de yapacağız arkadaşlar. Çünkü arkadaşlarım da var. İlk kişimiz Yusuf.
Evet.
Hayır. Ben oynayacağım ya.
Merhaba, merhaba arkadaşlar. Ben de geldim.
Ve kişimiz de Yiğitçik.
Merhaba arkadaşlar, benim. Önceki dün Yusuf kaybetmişti. Hadi başla bakın.
Tamam.
Bu arada Asphalt Legends videolarımız da gelecek. Drift videosu falan da gelecek.
Gerçek.
Gelecek onlar.
İzlemeyi unutmayınız.
Evet, like at, abone ol.
Evet, like atın, abone olun.
Unutmayınız.
Ve yorum yazmayı unutmayın.
Ha evet.
Giriyoruz şimdi oyuna.
Evet arkadaşlar, şu an dışarıdayız ama şöyle. Ha.
Oo, bakın şey ödülü aldım.
Aldım mı onları, aldım.
Ha.
Kanka şuradan oyunları alacağız.
Şu ödülleri aldım ilk önce.
Ben yardım ediyorum.
Van Dijk falan da aldım. Van Dijk.
Oo.
Tamam. Dünyanın en iyi savunmacısı şu an elimizde.
Haha. Oyun planı. Van Dijk'ı yükseltelim.
Oyun puanı.
Van Dijk'ı yükselteceğiz hemen zaten.
Aha, Messi'yi de.
Yok, yükseltmeyelim ya.
Hayır ya, hayır. Messi ilk önce. Messi.
Boş ver. Evet arkadaşlar, şimdi maça başlayacağız.
Aga yükseltelim. Şey,
Etkin.
ha, direkt kanka hızlı maç olsun ya.
Hayır ya.
E-Futbol Ligi yap o zaman.
Hı hı.
E-Futbol Ligi'nde oynayalım.
Sen.
Bu arada yeni oyuncular da alacağız.
Ben ortaya geçelim ha.
Geç.
Gel.
Bu senin oyuncuları bir düzenleyelim. Oyun planına bas.
Hı hı, evet.
Kanka bir dakika.
Abi birazdan açılım da yaparız.
Aynen.
Şimdi hayır, Patrick Schick değil, Messi.
Kanka.
İlk önce Messi.
He, Messi yükseltelim.
Seviye antrenör.
Biliyorum kanka, merak etme.
Hı hı.
Tamam, şunları direkt yükseltebildiğim kadar yükselt. <laughs> Tamam, bunu yükselttim zaten, hepsi yükseliyor arkadaşlar.
Tamam hadi. Biliyorum. Hı hı. Bakın Messi'yi de.
Messi ooo 97 oldu.
He, birazdan teknik direktör de alalım.
O Galatasaraylı oyuncu da varmış. Bak şimdi şey yapalım. Şu Van Dijk'i bir fullleyelim bir Van.
Hı hı. Hı hı.
Ay bu arada çok fena yükselecek ha.
Hı hı. Max benim hesabımda Van Dijk 99. Messi 101.
Oo 95 yaptık.
He birazdan şeyi satın alalım.
Kaleyi yükseltelim. Kale biraz garanti olsun arkadaşlar.
Evet.
Kaleyi de şöyle.
Tamam, bu kadar yeter.
Kanka dur, fullleyemem hepsini.
Tamam, maxlandı. Sonra da Alexander Arnold'a.
Kale kaç olacak? Ay kale 93 oldu. Arnold nerede? Ben neden göremiyorum onu?
Şurada sağ bekte.
Aa tamam, onu da yapalım.
Ve bitti lan.
Hı hı.
Şimdi.
Yalnız çok iyi oldu.
Evet.
Bak aga şu 79'u yükselten kıyamadım ben şimdi
90 oldu.
Hayır ya.
ona.
Hayır. Yükseltmemiz kalmadı.
Kaldı ya oğlum. Ha yokmuş lan, doğru.
Hadi o zaman başlayalım.
Evet. Bir dakika kanka. Sen
Evet
Maça git.
maça gidiyoruz şu an.
Batı klasman kaçtaydın?
Hadi bakalım.
Onda mı? Ha.
Evet.
Barcelona vs Manchester United.
İyi.
Yeniz.
Bakacağız.
Hep
Adamın kolektif güç önemli.
kolektif gücü azmış.
2530 tamam.
Batın bu maçtan sonra teknik direktör olur.
Aynen. Ay, aga.
Hayır.
Carlo Ancelotti. <laughs>
Hayır, en yüksek City'nin ki Pep Guardiola.
Bu PES'e benziyor ha. PES.
Ondan sonra Carlo Ancelotti.
Bir şey soracağım.
Pes zaten oğlum bu.
Evet.
Ha?
E futbol dedim pes.
Hadi.
Evet.
Arkadaşlar maçı başlıyoruz.
Dur ya.
Depar ve baskıya bas. Aga oynayamıyorsun. Depar ve
Lan nerede? Ben hangideyim?
Sen şey.
pas ver pas. Yürü. Pas ver.
Hönninson.
Şut tek. Şut.
Abi.
Depar ve baskıya bas. Sal depar ve baskıya, sadece şurayı sal kanka, şurayı sal. Sal şunu sal.
Bırak bırak.
Adam kendi alacak, pas ver. Devam et.
Robertson.
Koş depar depar depar.
Hönninson.
Helal. Yanında arkadaşı var. Pas ver.
Hadi ya, şurada Messi var.
Ya.
Oğlum ilerlemeyi bilmiyorsun.
Depar atıyorum. Yere gitmiyor.
Aga. Depar ve baskıya bas. Adam kendi dalacak şimdi ona. Helal. Tamam yürü. Kendini yönlendir artık. Şut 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 şut.
Hadi hadi şut. Lan.
Aga oha ne yaptın?
<laughs> Ya ne yapayım oğlum, böyle mi oynanıyor?
Lan. Vatan çok kötü vurdun ya.
Batın aga oynamayı bilmiyorsan bana verebilirsin.
He aynen. Oynamayı biliyorum oğlum.
Ama Vatan önce ben Beşiktaş maçını yendim.
Aga şunu arttıran bir tık.
Hadi alırsın o topu.
Hücumsal yapalım. Daha pas ver arkadaşına.
Aldık. Aldık.
Tamam devam et. Bir pas daha, bir pas. Bir pas daha.
Uzak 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 uzak.
Yürü depar at, depar at, depar at.
Oo, Phil Foden. Hadi şut.
Şut şut. Aga
Hayır.
Abi çok attın ya.
çok basıyorsun. Bak şu dokun bırakamam, tamam mı?
Allah dokun be.
Tamam.
Şu an 2 gol atmışsın aslında. Neyse.
En azından iki gol atmıştım yani.
Aga şunu en yükseğe çıkartam. <laughs>
Atak.
Neden en yükseğe çıkarttık ki?
Adam zaten kötü oynuyor.
Al al.
Şut şut. Şuta dokun. Aga dokun.
Ya abi ne yaptım ya? Ben şut sandım oldu. Ne yapayım?
Ben vereyim mi?
Ben...
Depara bas kal. Depara bas kal. Depar. Kal deparda.
Kendisi de alacak. Hadi öne alan baskısı.
Depar depar depar. Şunu bir değiştir de.
Hadi öne alan baskısı.
Yürü yürü yürü.
Kaan Ayhan aldı.
Oğlum.
Ya.
Ya dikkatimi bozmayın.
Şunu değiştir de. Heh tamam. Yürü.
Al.
Şut. Dokun.
Aa, ha.
Abi.
Sert şutu da biliyorsun değil mi?
Evet, pas gelmeden direkt şuta bastın mı oluyor değil mi?
Evet.
Hayır hayır. Diğer.
Şöyle mi bastım? Şöyle.
He, bas hemen çek bırak.
Ama sert şutun
Depara basılı tut.
Bekle bekle.
bir tanesinin dediğin öyle sert şut
Depara.
Ha ben de.
oluyor. Oluyor, bir tanesinde de şöyle yapınca. Batın topu alınca gösterebilir miyim?
Yürü yürü yürü. Oha nereden vuruyorsun?
Messi.
Dokundum öyle çıktı.
Oğlum çok uzaktan vurdun.
Hı hı. Hadi alırsın.
Yürü yürü yürü. Pas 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 pas.
Heung-min Son.
Şut dokun sadece.
Ah be.
Pas. Şut dokun.
Hadi.
Şut şut şut.
Pas verdim ama.
Federico Valverde. Hadi.
Şut çek dokun.
Abi form mu?
Hayır. Şut.
Hadi. Ah be.
Ya gol değil sanmışım.
Keşke orada plase vursaydım.
Ay çok güzel vurdun ama.
Hı hı. Orada.
Sağ çekip sol çekip.
Nasıl oynuyor?
Kanka sağ çekip sol çekip vursa çok iyi olur. Sağ sol yapıp.
Hı hı.
Ben öyle bayağı fake atabiliyorum.
Hı hı. Evet öyle falso, ay öyle plase çok iyi gidiyor.
Şut şut dokun dokun.
Hadi. Gol. Hayır.
Hayır ya.
Dal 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 adama dal. Şut çek.
Lan oğlum.
Abi ne yapıyor?
Dal şut çek.
Hayır.
Lan!
Lan Yıldız.
Şut çek.
Lan Yıldız senin bu şansın ne?
Aa oğlum direkt nedir ya?
Harbi ya. Harbi.
Aha.
Devre arası.
Hı hı. Bakın gerçekten şanslısın. Senin 3 tane isabetli şutun var.
Hadi boş ver hadi.
Boş ver Keloğlan. Altı olmasını yerine getir.
Deparla deparla. Ha şey. Yürü yürü deparla yürü deparla kanka. Sadece yürü bak kendi kontrol et adamını.
Hadi Messi. Messi. Lionel Messi.
Orta aç ara pası bir ara pası.
Hadi.
Şut çek direkt.
Abi ne yap? Ya ne yapıyor?
Phil
Aga ben attım ama bunu. Dur boş verince.
Foden. Phil Foden. Bakın.
Attı mı golü?
Yusuf bir de Phil Foden'ı da yükselten.
Aa evet. Aga ben attım. Ne?
Hayır oğlum ben attım.
Ha doğru lan sen çekmişti. Ben sadece pası verdirttim. Ara pası. Aga.
Çok güzel oldu ha. Çok iyi fake.
Hı hı.
Devam devam hızlı.
İyi pas da uzaktan şutlar daha güzel oluyor.
1-0. Şok şok şok.
Depara devam et. Adamın kendi dalacak zaten. Yürü yürü kendi kontrol et.
Oğlum Van Dijk.
Kendi kontrol et.
Oğlum Van Dijk nasıl hata çıkıyor?
Oğlum çünkü daima hücum yaptık ondan.
Buza da tamam şey orta saha oyuncusu.
Yürü yürü kendi yürü. Pas ver.
Hadi.
Dur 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 dur.
Şut dokun.
Şuraya beyaz. Hayır.
Aa şut.
Hadi. Van Dijk.
Yok korner ben kullanayım mı?
Korner mi?
Aga ben röveşata kadar sana.
Evet.
Arkadaşlar kornerse ben kullanacağım. O evet korner. Bak bu bende.
Lionel Messi.
Aga bir ekran değiştirin.
Ha tamam.
Bence de o.
Gel.
Oo, savunma yine korner kanka.
Yine mi?
Evet. Ha değilmiş değilmiş.
Arkadaşlar. Tamam tamam tamam.
Ne değil mi?
Depara bas depar.
Hadi. Bu kaç oyuncun atakta lan senin? Ha, bakın.
Dal dal, adam bir şey yapamıyor.
Arkadaşlar.
Pas, uzun pas ver, uzun pas.
Oo.
Vur vur. Ha vur.
Dur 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 dur.
Aga direkt vurdu.
Aa.
Aha. Öyle sert şut oluyor da biraz. Gerçek sert şut.
Sert pas verdik mesela.
<laughs> Sert pas attık arkadaşlar.
Dur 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 dur.
Kanka yürü.
Lan Van Dijk atakta oynuyor.
Oy adam iyi oyuncu.
Adamın kadrosu kötü. Hadi. Luke Cheek. Oğlum. Ya Philip Foden.
Ya abi bu ne ya?
Biraz içeri. Bak şimdi. Depara basılı tut sen direkt.
Bakın. Şey, şu an bizim 120 milyonumuz var ya.
Sal depar depar depar.
Var ya bakın bizim 120 bin, ay 120 binimiz.
Sal sal sal. Aga pas.
Orta.
Oğlum ne oluyor? Ya ne yapıyor?
Hayır. Aga çok iyi orta açmadın mı?
Evet gerçekten de Batın orada iyi ortaydı.
Açtı.
Aga sal bana bir sal.
Abicim oha.
Ya kaleye vurdu adam.
Şimdi bir ara pası.
O sert servis. Almasın o da. Ah be.
Ah be.
Aa!
Çeviremedik. Neyse taç arkadaşlar.
Hı hı. 77 30.
PlayStation olsa net yaparım.
Aga PlayStation'da beni şu ana kadar yenebilen görmedim. En iyi oynayanı bile 9-0 yendim ben.
En iyi oynayan PlayStation'da.
Benim bir arkadaşım vardı.
En iyi oynayan kim?
Çok iyi oynuyordu. Yürü yürü kanka yönet.
Dur dur sal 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 sal.
O Van Dijk atakta da duvar oluyor.
Dur dur dur. Dur pas bende.
Ya Yusuf sal be.
Şut kanka şut. Şut şut.
Ya vuramadık ya arkadaşlar.
Abi ne yapıyor bu?
Pas aga direkt şuta bastım ben, ne yapayım?
Hı hı.
Voley olsaydım daha güzel olurdu.
Arkadaşlar
Tamam dur pas bende. Aga.
son dakikalarda gol yeme.
Aynen kanka 1-0 olmasın. Ara pası.
Neden?
Kanka dur bak şimdi bende bu.
Lan.
Ne yapıyor? Kaleci çalım mı atıyor?
Pas ver.
Oha.
Hadi tuttu. Ah aga. Ya sağ kanka çok güzel atmak. Aga güzel attım ama kabul edin. Oyunu güzel kuruyorum ben. Depara basılı tut.
Ben de Maç bitti şimdi.
Evet kanka uzaktan topu alabilirsen uzaktan bir şut dene direkt.
Boş ver ya.
Ve maçı kazandık arkadaşlar.
Evet sıra bende.
1-0.
Part 2'de görüşürüz arkadaşlar. Part 2'ye başlayacağız.